Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü tefekkür konumuz kuşlar. Kuşlar yaratılış itibariyle çok zayıf ve çok ürkek olmasına rağmen tevekkül etme ve Rabbimize güvenmede çok yüksek bir hassasiyete sahiptir. Yapılan araştırmada kuşların toplu olarak seher vaktinden 15 ile 25 dakika öncesinde toplu olarak öttüklerini, aynı ötüş imsaktan önce de yaptıklarını ve kuşluk vakti ve akşamüstü tekrarladıkları görülmüş. Ne kadar muazzam değil mi arkadaşlar? Ayrıca Rabbimizin Nahl suresinin 79. ayetinde göğün boşluğunda Allah'ın emrine boyun eğdirilerek uçuşan kuşlara bakmadılar mı? Şüphesiz bunda inanan bir toplum için ibretler vardır buyurmuş. Arkadaşlar bugünkü tefekkür dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki tefekkür dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.